Bugün, bitkisel saç boyası denince akla ilk gelen markalardan biri olan Phyto Color'ı tanıtmak istiyorum. Her bir Phyto Color ürünü, doğal renklendirme özellikleri nedeniyle ilk çağlardan beri kullanılan muazzam bitkisel pigmentlerin benzersiz konsantrasyonlarını içermektedir. Göz alıcı, ultra parlak renkler için devrim niteliğinde bir teknoloji ile bitkisel uzmanlığın birleştirilmesi sonucunda geliştirilmiştir. Hepsinin ötesinde koruyucu bitkisel kompleks saçınızı kaplayarak nemlendirir, besler, korur ve parlaklaştırır. Beyaz saçları yüzde yüz kapatır. Kalıcı renk sonucu sunar. Dermatolojik olarak test edilmiştir. Resorsinol ve paraben içermez. yüzde yüz beyaz kapama özelliğine sahip Phyto Color saçlarınızın hassasiyetine özen gösteren formüle sahiptir. Phyto Color, doğal ışıltılarıyla rüyalarınızı süsleyen renklere kavuşmanızı sağlayan on sekiz renk seçeneğine sahiptir. Ürün hakkında daha fazla bilgi için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.